Her gün yeni bir yalan haber üretiliyor. Asılsız söylentiler yayılıyor. İş öyle bir noktaya geldi ki ailelerimiz ve özel hayatımız hedef alınmaktadır. Ama şunu da adım gibi net biliyorum. Sağduyulu her Fenerbahçeli bu kara propagandanın farkında. Biz siz buradaysanız biz de buradayız, merak etmeyin. Biz en azından geldiğimiz nokta itibariyle bu tür aşağılık saldırılara cevap vermekle vakit kaybetmiyoruz. Her dakikamızı Fenerbahçe'mizi hem sportif hem de mali anlamda daha güçlü kılmak için çalışarak geçiriyoruz. Özlemini duyduğumuz şampiyonluğa hep birlikte ulaşacağız. Ve biliyoruz ki bu hedefe ulaşmamız için en çok ihtiyacımız duyduğumuz şey duygu birliği. Birimiz, hepimiz, hepimiz, birimiz için ruhu.